Atatürk bu bayramı biz çocuklara hediye etti. Tüm çocukların bayramı kutlu olsun. Ve özellikle sağlık çalışanlarına ve babama. Çünkü babam da sağlık çalışanı.
23 Nisan Çocuk Bayramı'nı tüm sağlık çalışanlarına ve doktorlara armağan ediyorum. Görüşürüz.
Gönlü yücelerden yüce olan tüm sağlık çalışanları, koronavirüse karşı savaşınızda kalbimiz sizlerle atıyor. İyi ki varsınız. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı sizlere armağan ediyorum.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tüm sağlık çalışanlarına armağan ediyoruz.
23 Nisan Bayramı etkinlikleri kapsamında düzenlenen resim yarışmasındaki yaptığım resmi sağlık çalışanlarına armağan ediyorum. İyi ki varsınız.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı doktorlarımıza ve hemşirelerimize hediye ediyorum.
23 Nisan'ı sağlık çalışanlarına armağan ediyorum.
Tüm sağlık çalışanlarımızın bu zorlu dönemde yaptığı mücadele için ellerine ve emeklerine sağlık. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm sağlık çalışanlarına armağan olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bütün sağlık çalışanlarına armağan olsun.
23 Nisan Çocuk Bayramı tüm sağlık çalışanlarımıza armağan olsun.
23 Nisan Çocuk Bayramı bütün sağlık çalışanlarına armağan olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tüm sağlık çalışanlarına armağan ediyoruz.
Çok kıymetli sağlık çalışanlarımıza bizim için verdiğiniz emekler için çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Tüm sağlık çalışanlarımıza da. Doktor ve hemşirelerimizi çok seviyoruz.
23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı tüm sağlık çalışanlarına armağan ediyoruz.
Resmimi ve 23 Nisan bayramımı iyi kalpli sağlık çalışanlarına hediye ediyorum. Sizi çok seviyorum.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Hazırlamış olduğum bu eseri bütün sağlık çalışanlarına armağan ediyorum.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Doktorlarımıza ve hemşirelerimize ve tüm sağlık çalışanlarımıza armağan ediyorum.